Furkan Av Market'ten selamlar. Bugün HUĞLU Renova 4+1 71 santim namlu tüfeğinin kutu açılımını yapacağız. Tanıtımını yapacağız. Bursa'dan Kerem kardeşim bizden satın aldı. Ruhsat işlemlerinde yardımcı olduk. Şimdi de kutu açılımına geçeceğiz. Tüfeğimizin kutu içeriği bu şekilde. Şokları var. Tüfeğimizin kendisi var. İndirim kuponu koymuşlar. Garanti belgesi var. Kullanım kılavuzu var. Tüfeğimizin belgeleri de burada. Gördüğünüz gibi Kerem Sönmez. Kerem kardeşimiz Bursa'ya gidecek tüfek. Şöyle faturası da burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi tüfeğin son halini videonun devamına koyacağım. Bakalım tüfeğimiz nasılmış. Tüfeğimizi son haline getirdik. Tüfeğimiz gördüğünüz gibi gayet güzel, şık. 71 santim HUĞLU Renova 4+1 kinetik sistem. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.